Evet değerli izleyicilerimiz, Manisa Demirci'de olmazsa olmazlardan biri de odun ateşinde çay. Şimdi ben çaydan çok anlamam. Bir Erzurum'da kıtlama içmiştim. Yine odun ateşinde farklı bir çay içmiştim. Çayın uzmanı Türkiye'de Nevşehir'in medarı iftiharı, kanalımızın gurur kaynağı, bütün kurallara uyan, emniyet kemerini takan, hız limitlerine uyan, gözünü yoldan ayırmayan, bizim bugün güvenli bir şekilde Manisa Demirci'ye gelmemizi sağlayan, inşallah dönüşümüzde sağlayacak olan Cumali abi çay konusunda uzmandır. Evet Cumali abi, uzun yıllar Şoray Uzun Yol'da da çekimlere katıldın. Şimdi çayı sen test istedim Cumali abi. Maskeyi şöyle bir şey yap. Cumali abi gerçi maskenin üstünden de içer çayı ama
Çay çok güzel. Odun ateşinde pişmiş güzel çay. Renginden belli. Yani çok güzel bir çay. Yani renginden anladım.
içmeden nereden anladın abi?
Rengi çok,
Nasıl olursa abi iyi olur çayın rengi.
rengi tam sarı sarı,
Sarı mı?
kapalı renk oldu muydu daha iyi olur.
Kapalı renk nasıl oluyor abi? Yani kapalı renk, kırmızı da kapalı renktir, kahverengi de kapalı renktir.
Kahverengi.
Siyah, kafa rengi mi? Abi sen neredeyse kafa rengi demeye başladın. Abi sen içmeden kendinden geçtin abi.
Ka evet, evet.
Cumali abi bir dur.
Dur içeyim bir de ya.
Bir.
İçeyim içeyim.
<laughs> İç bakayım.
Vallahi çok güzel. Şaka maka vallahi güzel.
Ciddi mi söylüyorsun?
İçmeni çok tavsiye ediyorum içmenizi.
Şaka bir tarafa da iyi diyorsun. Tavsiye et diyorsun.
Odun ateşinde pişmiş çok güzel bir.
Cumali abi de çay hüpleterek içerler değil mi abi?
Evet.
Şöyle bir dudak payını bir hüplet abi.
Yok ya, sıcak yakıyor.
Hayır hayır, şöyle bir hüplet hüplet. Evet bak şöyle mesela. Çok güzel. Abi ben iyi çayı nereden anlarım biliyor musun?
Neden anlasın?
Şöyle çayı bir tutarım. Eğer karşıda çayı yapan kişiyi görüyorsam abicim, bak şu anda kameramanı görüyorum, Okan'ı görüyorum. Evet. Şu anda zoom giriyor mesela, çaya zoom giriyor. Okan'ı buradan görüyorum, vizörü görüyorum. Vizörün içindeki merceği görüyorum, merceğin içindeki objektifi görüyorum. Objektifin içindeki kıkırdağı görüyorum. İyi çay buradan belli olur abi.
Aynen.
Anlatabiliyor muyum?
Anladım.
Ve hüpletiyorum.
Üfletelim beraber.
Manisa Demirci'ye yolunuz düşerse İsmail diyorsunuz. Hemen etrafınızda çaylar gelmeye başlıyor efendim. Az sonra da İsmail abi yakından tanıyacaksınız. İsmail abi diyor ki paraya pula gerek yok. Ben çay diyor fi sebilillah diyor. Gelsin yeter ki bir dua etsin yeter diyor. Az sonra da ocağın başında hem ocağı hem de orada pişen çayı odun ateşinde İsmail abiye soracağız. Ama önce keyfini çıkartalım diyorum. Cumali abi çek gelsin abi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.